Ve yansıyan bilgiler şu yönde: büyük katliam için İsrail onay verdi. Artık Refah'a saldıracak. Şu anda ekranlarınızda Mısır sınırına yakın kısmından, Refah'tan askeri yığınağına dair İsrail'in görüntüler.
Hamas tabii
Hamas, of course, carried out an attack in Israel that we are deeply saddened by. And any organized structure that carries out terrorist acts and kills people en masse is considered a terrorist organization by us.
Son bir gündür bütün herkes İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nı konuşmaya başladı. Nedenine gelince öyle bir açıklama yaptı ki yaptığı yerde Amerika'nın CNN kanalıydı. Gazze'deki mazlum kardeşlerimize, orada mücadele eden kardeşlerimize terörist demesi, Türkiye'nin kimler tarafından ele geçirilmek istendiğini bir kez daha ortaya koydu. Olayın ilginçliğine bakın. Sayın Cumhurbaşkanı Irak'ta çok önemli bir ziyarette bulunurken aynı gün Alman Cumhurbaşkanı Türkiye'ye geliyor ve direkt İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ile görüşüyor. Abdullah Güller vesaire hepsi koşuşturuyor. Sonrasında ise bu açıklama geliyor. Sayın Erdoğan'ın yaptığı Kuvayi Milliye benzetmesine zıt şekilde bir açıklama yapılarak toprağın sahibine bu yakıştırma yapılıyor. Allah korusun yarın bizim başımıza böyle bir iş gelmiş olsa, yani bir yerden saldırıya uğramış olsak, içeriden ne şekil bir ihanetle karşılaşacağımızın aslında tam olarak tablosunu iki kelimeyle izlemiş oldunuz. Her zaman Amerika'dan, İngiltere'den, büyük devletlerden örnek veriyoruz ya, işte bunun için örnek veriyoruz. Düşünsenize, Amerika'da New York Belediye Başkanı çıkacak, devlet başkanı olan Biden'ın yaptığı açıklamaların tam tersinde açıklamalar yapacak. Ama yaptığı açıklama da dış politikayla alakalı olacak. Çünkü biliyorsunuz Amerika'da dış politikada bırakın belediye başkanını, normal kendi halkından biri dahi aksi bir açıklama yaptığında neler olduğunu gayet iyi biliyorsunuz. Hele ki işin içinde CIA ve Pentagon varsa işte bir fark yok. İkisi de aynı. Şimdi Türkiye'nin içinde bulunduğu tehlikeyi gösterdik. Bitti mi zannediyorsunuz? Elbette ki bitmedi. Bir de bunu teyit etmek kalıyor. Yani İstanbul Belediye Başkanı'nda duyduklarınız doğru mu? Ya da bir dil sürçmesi sonucu mu oluştu? Ona bakalım. Şu anda gördüğünüz kişi İsrail'in mevcut Dışişleri Bakanı. 31 Mart seçiminin gecesinde bakın ne açıklama yapmıştı. Hemen unuttuk değil mi? Demek ki neymiş? Unutmamalıyız. Unutursak, uykuya dalarsak bir daha uyanamayız. Kendisi orada ne dedi? Türkiye'de yerel seçimler Erdoğan'ın yenilgisiyle sonuçlandı. İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'na, Ankara'da Mansur Yavaş'a tebrikler. Bu Erdoğan'a açık bir mesaj. İsrail'e saldırmak artık işe yaramıyor. Yeni malzemeler bulması gerekli. Açıklama bu şekil.
Yani burada tam olarak şunu diyor. İsrail'e saldıran kaybetti, saldırmayan ise kazandı. Sen de aynısını yap Sayın Erdoğan diyor. Bir de bütün tweetleri İbranice olmasına rağmen bize yönelik atılmış tweetlerin hepsini Türkçe atıyor. Neden biliyor musunuz? İçerideki o cebinde Türk kimliği taşıyıp da Türk olmayanlar diye hep belirtiyoruz ya, işte onları harekete geçirebilmek için. Aslında mesaj yollamış oluyor. Çünkü doğal olarak gerçekten bu vatanın evladı olanların şu yazılanları kabul etmeyeceğini, hırslanıp sinirleneceğini bilir. Böyle bir işe kalkışmaz. Ama Türkiye'nin içinde kendi yandaşları ve taraftarları varsa o zaman böyle bir yazıyı yazmaktan da çekinmeyecektir. Peki başka kim seçimlerde bu yolu izledi? Erdoğan'a karşı seçim cephesi aldı. Evet, Sayın Fatih Erbakan. Hatta Sayın İmamoğlu ile el bile sıkışmışlardı. Şimdi Amerikan CNN'ine Sayın İmamoğlu'nun yaptığı bu açıklamadan sonra kendisinin de söylemek istediği bir şey var mı acaba? Öyle ya, Sayın Cumhurbaşkanımız sonuna kadar Haniye'nin yanında yer alırken o yapıya Kuvayi Milliye benzetmesi yapıp tüm uluslararası baskıya rağmen bunu yapmasına rağmen
شكرنا وتقديرنا لهذه المواقف وهذه التصريحات، وأن تصريحات الرئيس.
ve Sayın Erbakan tüm bunlara rağmen Türk devletini malum devlet ile işbirliği yapmakla suçluyor. Bakalım aynı açıklamaları Sayın İmamoğlu'na karşı da yapabilecek mi? Merak ediyoruz. En önemli bir detay da Alman Cumhurbaşkanı Türkiye'ye ziyarete gelip İmamoğlu ile görüştükten hemen sonra bu röportajdaki açıklama akabinde Suriyeli sığınmacıların daha fazla himaye edilip onları nüfusa almak, entegre etmek gibi bir açıklamalar yapıyorsalar bizce oturup 5 kere daha düşünmemiz gerekiyor. Kim, neye ve ne için hizmet ediyor? Büyük bir oyunun, büyük bir kumpasın, büyük bir tehlikenin şu anda resmen içine girdik. Birçok belediyeler ellerinde. Lakin bir şey yapabilirler mi? Elbette yapamazlar. Çünkü belediye yönetimi devlet yönetimi değildir. Kimseyi entegre etme veya burada kalmalarına yönelik bir kararı da veremez. Bu işe sadece devletin başı karar verir. Düne kadar hepsini yollayacağız deyip kıyameti kopartanlar sadece Alman Cumhurbaşkanı'nın gelmesiyle bir anda ağız değiştirdiler. Ne kadar ilginç değil mi? Çünkü Türkiye'nin üzerinde ne kadar çok yük olursa o kadar daha fazla sıkıntı çekecek demektir. Ve buna çanak tutan da bütün partinin içindeki sözcülerle birlikte belediye başkanları. Maalesef ki durum böyle. Gelelim Gazze'deki yaşanan son olaylara. Hatırlıyorsanız size daha evvel defalarca belirtmiştik. Bu adamlar durmayacak. Durduğunu zannedenler de yanılır diye. Çünkü düğmeye bir kere bastılar. Her yolu deneyecekler. Her türlü kötülüğü dünyaya karşı yapacaklar. İşte Refah sınırında da son hazırlıklar bitmiş ve kendi meclislerinden orayı yok etme kararını çıkartmışlar. Biz böyle diyoruz. Çünkü gerçekten de öyle.
Şu ana kadar tarihte olmamış bir girişimi görebiliyoruz. Her şey açıktan yapılıyor ve hiç kimseden çekinmiyorlar. Bu konuyla alakalı çok önemli bir videoyu da yarın akşam Gerçekler TV kanalımızda yayınlayıp detayına ineceğiz. Ve o videoyu kaçırmamanızı öneriyoruz. Süreci iyice hızlandırdılar. Planları da belli. Refah'a girip orayı yerle bir edip insanları oradan kaçırtmak veya yok etmek. Her halükarda Gazze'nin tamamını artık ele geçirmiş olacaklar. Sıra nereye mi gelecek? Elbette ki Batı Şeria'ya. Ama o kadar sır olaylar oluyor ki işte bunları yarın akşam sizlere anlatacağız. Bu bölge üzerinde nasıl bu kadar rahat hareket ettiklerini daha iyi anlayacaksınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
شكرنا وتقديرنا لهذه المواقف وهذه التصريحات، وأن تصريحات الرئيس باعتبار أن حركة حماس.
Hamas tabii.
Hamas, of course, carried out an attack in Israel that we are deeply saddened by. And any organized structure that carries out terrorist acts and kills people en masse is considered a terrorist organization by us.
İsrail yönetimi de bizi susturabileceğini zannediyor. Ellerindeki basın ve lobi gücüyle üstünü örtebileceklerini düşünüyorlar. Buradan onlara şu hakikati tekrar hatırlatmakta fayda görüyorum. Ne yaparsanız boş, ne kadar uğraşsanız da beyhude. Tayyip Erdoğan'ın kalbine de kavline de zincir vuramazsınız.